Belçika'dan takip ediyor. Valla samimi dualarınıza çok teşekkürler demiş. Siz de sağ olun efendim. Siz de var olun. Yapay zekalar savaşı faydası mı çok, zararı mı çok? Profesör Doktor Evren Şeker, deepfake videolarının oluşturulma potansiyeli yapay zekanın en çok tartışılan konuları arasında.
Bakalım bakalım.
Onları tespit etmek için tek umudumuzsa yapay zeka diyor efendim. Ben bilmem. Yapay zekanın nelere mal olabileceğini kestirmek çok kolay değil. Sizin sesinizle, sizin yüzünüzle, sizin görüntünüzle neler yapabileceklerini hayal bile etmek istemiyorum efendim. Ama şunu da görüyorum. Bayram yoğunluğu bu sene erken başladı. Tatilin 9 gün olması turizmciyi sevindiriyor. Otel rezervasyonları patladı. Doluluk oranı %70'leri buldu. Uçak ve otobüs biletleri de kapışılıyor. Otobüs biletlerinden haberiniz var mı efendim? Yaklaşık 500-600 kilometrelerde 800 liralardan 900 liralardan başlıyor. Adam başı bilet ücreti. Hadi iki kişi gidelim deseniz maliyet ortada. E bir de bunun dönüşü var. Maliyet ortada.